Vallahi en yakışıklısı Burak Hoca.
Ama onun dersinde kopya çekilmiyor ki ya, değil mi Diloş'um?
Günaydın çocuklar. Benim bildiğim bir öğretmen sınıfa girince ayağa kalkılır.
Ya abi inşallah yine uyumayız derste.
Abi 2 saat edebiyat parçalayacak şimdi ya.
Ya bari dersi blok yapsa da son yarım saat bizi serbest bıraksa ya.
Çocuklar, laf konuşuyorum değil mi burada? Siz iyice şımarmışsınız. Herkes ayağa kalksın diyorum. Demek ayağa kalkmanız için size bağırmak gerekiyor. Oturun.
Hocam görmedik ki ama.
Siz beni görmediniz ama ben dersimde kopya çekilmediği için üzüldüğünüzü ve dersin çok sıkıcı geçtiğini duydum. Değil mi Ozan? Dersimden keyif almayan çıkabilir. Neyse. Öyleyse biraz futboldan bahsedelim. Ozan, hangi takımı tutuyorsun?
Ben Fenerbahçeliyim hocam.
Ben de Galatasaraylıyım. Bu ceza yeter sanırım. Açın kitaplarınızı.